Günaydın canlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Hepinize hayırlı bayramlar diliyorum. Biz hemen çıkıyoruz. Anneme geçeceğiz. Ercüment yeğenimizi eve bırakıyor. Orada buluşacağız. Sude ile hemen hemen Brötchen almamız lazım. Yani ekmek diyelim. Ee, onları alıp anneme geçiyoruz. Orada görüşürüz. Evet geldik. Pazar olduğu için burası sakin ee, ve önceden sipariş verdik. Aa, evet çekimi Sude üstleniyor. Gene Saliha'nın başına ne geldi? Pişmiş tavuğun başına bence gelmiştir, pişmiş. Sude ile gittik ee, Brötchenleri almaya. Kadına dedim ki on bir, on bir buçukta oradayım. Kadın da dedi ki tamam sorun değil. Kapıyı açıyoruz açılmıyor. Açıyoruz aç. Tabii ben de anne diyor saat on bire kadar açıkmış bunlar. E bu kadın bana niye demedi dedim on birde kapatıyor. Harıl harıl başka yerde bulmaya çalıştık. Burada gördüğünüz gibi Allah'tan Brötchenleri aldım. Yoksa bir de bugün pazar. Dedim ben ne edeceğim? Ne yapacağım? Neyse onu da halletmiş olduk. Anneme hemen gidiyoruz. Ne yapacağız Sude? Bayram harçlığı toplayacağız. Hay mutluyuz kız. Anne de toplasın. Baba dededen alsın mı anne de? Alsın. Ama ben de çocuğuyum onun anne. Kısa bir e, kahvaltımızı çekmek istedim. Kenan dün, e, Sude de tabii ki anneannesinden poğaça istedi. Sabah mı gece mi ne yapmış annem. E, Kenan bu peynirli herhalde peynirli seviyor. Sude de <laughs> kıymalı seviyor. Sağ olsun e, yapmış. E, şimdi kahvaltıya geçeceğiz. Ondan sonra tabii ki bayramlaştık da kahvaltıdan sonra da harçlıklarımızı alalım.
Ich spielen eigentlich.
Ne yapıyorsunuz lan siz?
Akraba mı onlar?
Ares, hayırdır oğlum?
Ayaz extra yere yatıyor.
Bak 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 bak.
Immer.
Anam.
Um ihn anzulocken.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Ayaz çok. Anam anam anam. Görüyor musun sen
Bilmiyorum çok var.
Ekstra yatıyor bana sataşsın diye.
bunları?
Bak.
Bir aydır sucuk yemiyor.
Ay yerim bunları ben.
Ne kadar tuzlu geliyor değil mi?
Görüyor musunuz?
Evet.
Bir aydır yemiyor.
Hayır şöyle.
Bak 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 bak.
Ben de mesela.
Bir bir de Sinnesorganlar şey olmuş oruçtan sonra.
Sen
Sudeciğim sen bu zeytini yemiyor musun artık?
bir şey diyecektim, Hatice şuna erledik.
Niye? Çok seviyordum. Şimdi vazgeçtim. Hangi zeytine geçtin?
Spor için en iyisi biliyor musun?
Bun, buranın Brötchenleri bence daha iyi. Bunları başka yerden aldık işte. Dedim ya
Spor için
Ha,
kapalı
en iyi soymuş.
anladım.
Çünkü onun içindeki o tuzun şeyleri, o natrium, natrium bir şeyler var ya,
on bir on bir buçukta alacağım diyorum. Kadın bile tamam sorun değil diyor. Ya ben bakmıyorum ki kaça kadar açıksın.
Şeyin oradan gidince oradan mı aldın?
kalsiyum bilmem.
İçeride kahvaltısını yapıyor gidiyor.
Ah, yemek yemek için değil.
Doğru. Çünkü ben de yapıyorum. Anne Lecker mı var sade?
Ama hiç yemeyenler için.
Ne anne?
Warum Lecker ist besser? Nein, das ist Margarine.
Tereyağı da var ama bu buzdolabında herhalde.
Das ist so ungesund.
Onu e, biliyorum ama bacaklarım.
Man lebt nur einmal. Ne?
Tereyağı var, getireyim mi?
Na, nasıl? Ne ama?
Ama normal bildiğin tereyağı.
Du musst die richtige Butter bringen.
Bir tane
Ya bizde fazla şey
Butter işte.
Nein, das ist Margarine.
yiyen olmadığı için.
He?
Das ist Margarine.
Ha, onu ben yemem. Butter ben, ben yemiyorum margarin.
Yani ben de yemem ama mecburum şu an.
Ya.
Was ist das?
Sağ ol. Sen de bayram mübarek tutur. Senin bayram harçlığını da veririm ya. Annen görmesin ama tamam mı? Şöyle.
De anneannen de annem hadi.
Nicht?
Heh.
Ne bileyim. Senin bu da senin olsun.
Dur size birazdan biz de bayramlaşalım anneciğim, geç. Babacığım.
Yavrum.
Babacığım.
Yavrum.
Bayramın mübarek olsun.
Yavrum.
Ben de senin bir evlat.
Ha, yavrum.
Aha. Baba elim boş çıktı.
Açırsın güle güle kullan.
Baba anne bari sen acı ya. <laughs> Ya yine mi ya? Yine mi ya? Onlara da vermeyeceksin ama. Vermeyecek değil mi size de?
Reytinglerimiz bol olsun.
Baba <laughs> görünüyor baba vermedi. <laughs> Evet. O zaman sıra bizde. Çocuklar. <laughs> Senin de Kenan. Allah dur anneciğim. Babayı da öp vereyim. Evet çocuğum. Ne kadar mutlusun. Kurban olurum sana. Evet. Size güller, budaklar, çiçekler yaptım.
Ama sen niye?
Babayı babayı öpmeyi unuttum.
Allah'tan bizim dudağımız çiçeğimiz var.
Ah.
Yapmayacak mısın?
Kenan, bitteschön.
Ich guck mal mehr als du. <laughs>
Ama Sudeciğim.
Tuğle gitme teyzeler diyor. Ya bekleyin sırayla.
Bekleyin.
Eine Tasche.
İçinde bir şey var mı? Baksanıza.
Ich glaube, da ist nichts.
Bayram teyzenin eline. Ben buraya mı girdim? <laughs> Ne, ne dedi? Ne dedi? Ne dedi?
Nochmal?
Evet.
Ha.
Yo, ben sizin elinizi öperim. Kardeşim bayramımız mübarek olsun. Sen de habire bir yerden bir şeyler çıkıyor.
Sen bize vermeyecek misin abla olarak?
Şimdi ablam aramızda bizim üç ay olduğu için abla sayılmıyoruz.
Ach so.
<laughs> Bayramlaşmamız annemlerde bitti. Eve geldik. Evi hemen böyle bir temizledim. Çünkü öyle bir çıktık ki evden. Her yer darmadağın. Sude bile diyor anne bu evin hali ne? Normal yani olabilir. Ee, sabah e, yağmur yağıyordu. Hava bayağı kapalıydı. Ee, şimdi güneşli. Onun için üzerimi de değiştirmem lazım. Çünkü bayağı kalın. Bir saat böyle bir dinleniriz evde. Ondan sonra e, yola devam edeceğiz. Bayramlaşmalara gideceğim. Ama en son dediğim gibi Bülent amca da buluşacağız yemeğe. Nesin teyze de. Oluruz herhalde bir net. Annemler geliyor. Biz dört kişi. Feride Ayşe dört, sekiz, on, on iki. Tabii e, Furkan'la Sinem de gelse herhalde bir on altı kişi oluruz diye düşünüyorum.
Nesin teyze yol aldık. Ee, elimiz boş gitmeyelim dedik. Ee, baklava aldık. Yani Erci aldı. Ne olduğunu bilmiyorum. Baklava almış. Bir de ne aldın? Kurabiye. Ha, kuru pasta, kurabiye almış. Güzel oluyor. Hele buranın e, baklavası gerçekten çok güzel. Çok yedik. Her yerde yedik ama bunun gibisi yok yani.
Evde yokuz.
Nasıl ev? Bülent amca nasıl evde yokuz?
Evde yokuz.
Aa lütfen elim boş gelmedim.
Otur, otur paket.
Bay mübarek olsun.
Hoş geldiniz.
Senin de, sen de
Hadi gelin
Bak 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 bak
hoş geldin.
içeriye.
bak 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 bebişim.
Kızım ne zahmet ettin ya?
Ya bir şey yapmadım ki. Hazır aldım Nesin teyze, ne yapayım, yetişemedim.
Ne
Sen de güzel kızım benim. Ben de öpeyim. Ne haber? Bu senin.
Teşekkür ederim.
Senin de. Bu da senin.
Bayram mübarek olsun. Senden bir şey çıkarmak var. Bülent amca. Bülent amca. Babamdan çıkmadı, senden de mi? Ama yani böyle olmuyor.
Ne haber aşkım, gel konuş.
Hemen he, değiştiriyorsun tabii, anladım.
Nerede?
Şey, e, Sinem geliyor Niyazi ile.
Geliyorlar.
E, Furkan, Betül'le.
Geliyorlar.
Ha, ben biliyordum zaten hep beraber olacağımızı.
<laughs> Sabahleyin bir Furkanlar uğradı.
Ha geldiler onlar. E, iyi.
Hı hı. Ha, öyle bir on dakika hemen.
E, yeter zaten, zaten akşama ha biliyorum kahvaltıya gitmişler.
Kahvaltıya gittiler. Kahvaltıya zaten geç kalmışlar. Hep uyumuş kalmış bugün. Herkes yazıyor nerede kaldınız diye.
Kim kime yazıyor?
Ben niye gruba yazmıyorum ki? Hepsini ayrı ayrı yazana kadar.
O pilav bence olmamış mı? Nesin suyunu koysak mı artık?
Koyacağım.
İyi misiniz? Hoş geldiniz.
Kartını öpün.
Serkan
Dayınızın elini öpün, para ver.
Ana.
Kardeşim öyle. Ben ablasıyım ya onun.
Ana, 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 ana. Çocuklar buyurun. Buyurun, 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 buyurun.
Kalk sen oğlum.
Buyurun.
Vur.
Buyurun, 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 buyurun. Çocuk var mı daha?
Gel sana bir şey vereceğim. Hay oğlum. Kendi koy. Öp elini. Yavrum benim. Bak çocuğum.
Hoş geldiniz.
O oyun.
Ne yapayım? Çalışıyor anne.
Abi
Ayşe. Senin de canım gibi.
Hadi. Vallahi. Evet.
Başka kim kaldı?
Evet.
Ha, sen de sarıldı.
Kim nefes beni?
Baş.
Yok ya.
Ne oldu lan? Hakikaten bak şimdi merak ettim.
Vallahi bence herkes sofraya otursun.
Paranı cebine koy hemen.
Hiç sofra oturmaya kalkmayın.
Paranı cebine koy. Ben de beğendim.
Sofraya oturmayalım. Herkes otursun sofraya. Ben yemeklerimi getiriyorum.
Nee, das war vor zwei Jahren mal angesprochen, ne?
Furkanlar da gelir tahmin orada.
Na, das sieht cool aus, ja?
So, Kenan sagt hallo, manche
Du hast einen weißlichen Ton.
Geç otur sen de.
Güzeller ön tarafa dursun diye.
Bak abim ne kadar alışmış ki.
Macit.
Başlatır. Seni kameracısın sen Salih.
Macit.
Vallahi bana bakın, dişimi yersem, dişimin arasında bir şey olsa söylüyorsun.
Bugün programa çıkacağım.
Hemen hemen hemen.
Sen de geç. Niyazi sen de geç oğlum.
Ama Furkan'la Betül.
Gelir onlar. Biz yerleşene kadar siz orada
Gel.
İyi hadi tamam.
sohbet edersiniz gene.
Onları al sen Schatz. Du, hier sitzt glaube ich da hinten mein Schatz.
Lan. Şu an babası kılıklı.
Gel.
Geç. Geç hadi.
Al Macit.
Hadi. Nesin teyze bu sandalyeyi alalım, masayı oraya.
Geç hadi geç.
Esin teyze ne güzel yemekler yapmışsın. Eline sağlık. Eline sağlık. Gerçi herkes bir şey yapmış.
Acı çok fena.
Sinem ne yapmıştı? Sinem nerede seninki?
Havuç salatası.
Havuç salatası. Ayşe baklava yaptı. Ben de baklava yaptım. Görmüştünüz zaten.
He he.
Ya.
Ekmek yok mu ya?
Ben de abartmadım, az koydum.
Tam bu bana yeter.
Mesoş, ekmek yok mu? Soş.
Daha ne olsun? Hepsi koy.
Ana ekmek unuttum almaya.
Şey.
Hiç mi yok?
Bir daha alacaktım.
Ya börekleri bizde var.
Ama unuttum.
Ee, börek var. Tamam yok artık, yapacak bir şey yok.
Ama ekmek yok.
Tamam neyse hiç ekmek yok mu?
Yok.
Yok.
Yandık.
Toplu ekmek kızartayım mı?
Nein.
Falsch rum.
Doğru doğru, sen falsch rum tutuyorsun. Sude kaldır.
Mann, woher soll ich das wissen?
Nein, du musst hochhalten so. Hadi koyun üstü üste Kenan. Böyle yan yana. Das, bunlar birbirine bağlanacak. O hepsini birden yapacağım. Nein, Sudeciğim böyle. Bakın böyle. Şimdi tutun, hareket etmeyin. Bakın herkes foyaya ucunu koysun. Geliyor. Kal, dur. Korkma.
Hey, warum ich nicht?
Geliyor, gel gel gel. İşte böyle çocukları da sevindiriyoruz. Sude ayakkabına yapma ama annem. Das geht nicht. Bana da gösterin bir. Oo, yavaş dikkat edin. Ben bunu nereye koyacağım?
Ayşe, bana ben kum musun?
Şöyle. Burada da tatlarımız var.
Şey yaparım.
Ben bunları çekeceğim de çocukların çekemedim.
Ben baklavalı bir yapmıştım. Burma tatlısı güzeldi.
Evet hadi bay bay deyin. bir iki üç hadi. Hayırlı bayramlar. Hayırlı bayramlar. Umarım iyisinizdir. Enerjiniz yüksektir. Ben de tabii ki yüksek. Neden? Güneşi görüyorum. Ee, belki görünüyordur. Netto'ya geldim. İşçilerim için bunu her sene uyguluyorum. Ee, bayramlarda işte Kurban Bayramı olur, Ramazan Bayramı olur. Şeker böyle hazırlıyorum. Ee, dolduruyorum böyle. Hepsi e, faydalansın diye. Ee, onu hemen yapacağım. Zaten dükkana geçeceğim. Ay başı. Sevmediğim <laughs> ay sonuyla ay başı diyeceksiniz. Neden? Benim işim çok yoğun oluyor dükkanda. Ee, Ercü'nün de ay ortasında oluyor maaşlarla alakalı. Ben hemen dosyaları toplamam lazım. Ee, bir iki dükkandan Ercüment getirecek. O dükkanlar uzakta. Buradakileri ben toplayacağım. Çünkü tatilimize de Bir, iki gün kaldı. E ne olacak? Ben bunları acilen e, muhasebeye yollamam lazım. Halletmem lazım. Çok yoğunum. Herhalde böyle gidesiye kadar az az çekim yaparım. Ama Türkiye'de bol bol yaparım diye düşünüyorum. Neyse hemen alayım. Ondan sonra dükkana geçelim. Ben bunun içerisine dökeceğim. Çöp torbam şurada. Ya alırken tabii ki vegan olmasına dikkat ediyoruz. Yoksa domuz yağı içeriyor maalesef. Bunları böyle. Biraz onlar da sevinsin ya. Dediğim gibi ben bunu her sene yapıyorum. Bu sene biraz <laughs> geç kaldım. Çünkü dükkana uğrayamadım. Bir de iki gündür bir boğaz ağrısı, bir boğaz ağrısı arkadaşlar, anlamadım. Hiç uyuyamıyorum. Doktorum da bayram olduğu için tatilde. Diyeceksiniz Almanya'da nasıl oluyor? Benim doktorum Türk. Kapatmış muayenehanesini. Onun için yapacak bir şey yok. Çok değil mi diyebilirsiniz. Benim dükkanımda yaklaşık yirmi beş otuz kişi çalışıyor. Tabii sabahtan akşama kadar değil. Sabah başka farklı işçilerim çalışıyor. Akşam farklı. Hepsi iyisin diye aldım. Şimdi reaksiyonu da test ederiz. Tabii dükkandalarsa biliyorsunuz pizza dağıtımına geçtikleri için. Şimdi bu arada ellerim temizdi arkadaşlar. Yeni <laughs> çıktım evde. Şimdi demesinler. Ay ellerini sürüyor diye. Kız benim kadar temiz insan neredeyse yok bu dünyada be. Yemin ederim. Ayıp olmasa her şeyi kiloraklayacağım vallahi. Oh mis gibi. Evet bir tane kaldı. Kız sevinecekler ya, kurban olurum ben onlara. Karıştırayım. Anam düştü. Arabaya düşmesin mi? Bu arabayı temizleyemeyim. Evet. Okey, finish. Böyle bakın son hali. Zaten dükkana gidiyorum. Kapatmama gerek yok. Hemen çıkayım yola. Canlar, gelmiş bulunmaktayız. Onlar geleceğimi bilmiyor, bakalım. Bunu da nasıl taşıyacağız? Eşek ölüsü. Anam bismillah. Evet. Devam edelim. Hadi bakalım. Arabada da müzik çalıyor. Muhammed!
Oh Muhammed, selam aleyküm. Muhammed, darf ich dich kurz YouTube machen oder nicht?
Warum?
Was?
Ach so.
Ha, darf ich?
Ja, kannst du machen.
Ja, izin aldım arkadaşlar. Schöne Bayram.
Dankeschön, Bayram Mubarak, Mubarak.
Oh, guck mal, wer da ist.
Oh, Dankeschön, mein Chef, beste Chefin.
Şöyle vereyim de. Oh, Ha, tamam. Ich mach das Translate.
Danke.
Schöne Bayram. Wie geht's, gut?
Bayram Mübarek.
Görüyorsunuz. E tabii ki Türkçe bilmedikleri için adamlar ne yapsın, Almanca konuşuyorlar. Oo, machst du Pizza? Şöyle pizza yapıyormuş. Çok da arkadaşlar e, güzel Almanca konuşmuyorum. Çünkü e, hepsinin çok yeterli Almancası yok yani, benim gibi burada okumuş, büyümüş, doğmamışlar yani. Neyse dükkana geldik, onları göstermeyeyim çünkü çok iş var. Biraz kaotik durum. Wer ist da heute?
Ich bin Serdar bei.
Wo hast du, wo hast du gemacht? Sieht man?
Ja, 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 ja.
Ah, da, okay. Ist alles äh, vegan, ne? Helal. Ya ya bu. <laughs> Aa, buraya bak, imsakiye bile koymuşlar. Biz her Ramazan'da oruç tutan e, işçilerimize e, içecek ve pizzasını e, eğer orucunu dükkanda açıyorsa tabii ki e, öyle veriyorduk. Yani bir para karşılığı değil. Bari öyle hayır işleyelim demiştik. Yani hayır da değil aslında. Yazık insanlar yani oruçluyken burada çalışıyorlar. Hemen diyorduk bari bir on on beş dakika oruçlarınızı açın. E, yemeğinizi yiyin, öyle işe devam edin. Neyse ben şimdi kargolara bakmam lazım. Şurada kargolar var. Onu halledeceğim. Aşağı ineceğim. Ondan sonra sigortaya gitmem lazım arkadaşlar. Ee, sigortadan kağıt almam lazım. Türkiye'de ben çok rahatsızlanıyorum. Geçen e, Ercüment beni özele götürmüştü. Devlet uzak olduğu için. Yani iki seruma ben e, dört yüz euro verdim. Ne kadar günah, ayıp bir para. Ee, onun için devlette bir sorun olduğu zaman devlete gidebilmem için o kağıda ihtiyacım var.